Merhaba, bugün sizlerle edebiyat tarihinin en etkileyici ve tartışmalı eserlerinden birini, Franz Kafka'nın Dönüşüm adlı kısa romanını inceleyeceğiz. Kafka belki de modern insanın ruhsal çıkarımlarını en iyi yansıtan yazarlardan biridir. Dönüşüm ise onun en bilinen ve en çok konuşulan eserlerinden. Bu eserin üzerine kafa yordukça bizlere çok derin mesajlar verdiğini fark edeceksiniz. Hadi gelin birlikte bu dünyaya dalalım. Kafka'nın bu kısa ama etkileyici romanı Gregor Samsa adındaki bir adamın bir sabah devasa bir böceğe dönüşmesiyle başlıyor. Evet, yanlış duymadınız. Bir sabah kalkıyorsunuz ve kendinizi dev bir böcek olarak görüyorsunuz. Kafka zaten daha ilk cümlelerden okuyucuyu bu absürt durumun içine çekiyor. Peki bu dönüşüm ne anlama geliyor? Gregor neden bir böceğe dönüşüyor? Kafka'nın anlatmak istediği şey ne? Bu soruların cevabı Kafka'nın eserinde saklı. Gregor'un dönüşümü aslında bir metafor. Kafka toplumda sıkışıp kalmış, ailesi tarafından beklentilerle kuşatılmış bir bireyin içsel sıkıntılarını somut bir şekilde karşımıza getiriyor. Gregor böceğe dönüşmeden önce zaten mutsuz ve yalnız bir hayat sürüyor. Bir satıcı olarak çalışıyor, ailesine para kazandırmaya çalışıyor ama bu durum onu giderek daha çok yıpratıyor. Ailesiyle olan ilişkisi, özellikle de kendisine yüklenen sorumluluklar, onun yabancılaşma sürecinin bir parçası. Burada Kafka bize şu soruyu soruyor. Toplumun ve ailenin üzerimize yüklediği roller bizi birer yabancıya mı dönüştürüyor? Gregor'un böceğe dönüşmesi aslında onun toplumda, ailesinde ve kendi içinde yaşadığı yabancılaşmayı yansıtıyor. Çünkü Gregor böceğe dönüştükten sonra bile ailesiyle ilgili sorumluluklarını düşünmeye devam ediyor. Bir yandan işine geç kaldığı için kaygılanıyor, bir yandan ailesine destek olamamanın verdiği suçluluğu yaşıyor. Fakat ilginç olan şu ki ailesi de bu yeni halini bir an önce kabullenip ondan uzaklaşmaya başlıyor. Kafka'nın dönüşümdeki en güçlü temalarından biri aile ve yabancılaşma. Gregor'un ailesi onun böceğe dönüşümünü önce şokla karşılıyor ama zamanla ondan uzaklaşıyorlar. Başta ona yardım etmeye çalışıyorlar ama yavaş yavaş Gregor'u bir yük olarak görmeye başlıyorlar. Ailesi artık ona sevgi ve şefkatle değil, tiksinti ve korkuyla yaklaşıyor. Burada Kafka'nın vermek istediği mesaj çok açık. İnsanlar birileri faydaları olduğu sürece severler. Eğer bir insan toplum için veya ailesi için işlevsiz hale gelirse hemen dışlanır. Bu noktada Gregor'un annesi, babası ve kız kardeşiyle olan ilişkisi çok önemli. Kız kardeşi Greta, başta ona en yakın olan kişi gibi görünse de zamanla Gregor'dan uzaklaşan ilk kişi o olur. Bu bize neyi gösteriyor? Aile bağları görünüşte ne kadar güçlü olsa da olsun menfaatler üzerine kurulmuş olabilir mi? Ailemizden beklentimiz ne kadar gerçek?
Onların bizim üzerimizdeki beklentileri bizi ne kadar yabancılaştırıyor? Kafka bu soruları ustalıkla soruyor ve bizi rahatsız eden bir dünyaya çekiyor. Metamorfoz ve insanlık bakış açılarıyla Kafka Gregor'un dönüşümünü sadece fiziksel bir değişim olarak değil, aynı zamanda insanlığın içsel bir krizi olarak kullanıyor. Gregor'un böceğe dönüşmesi onun insanlıktan tamamen kopmasını simgeliyor. Fakat burada dikkat çekici bir nokta var. Gregor'un dış görünüşü değişse de iç dünyası aynı kalıyor. Yani o hala eski Gregor, hala ailesi için endişelenen, çalışmak isteyen bir adam. Ama ailesi ve toplum artık onun görünüşüne bakarak onu dışlıyor. Bu noktada Kafka bize bir şey soruyor. İnsanlığı ne tanımlar? Görünüşümüz mü? İç dünyamız? Gregor böcek olarak görüldüğü anda insan olmaktan çıkıyor mu? Ailesi onu bu yüzden mi terk ediyor? Yoksa ondan zaten kurtulmak istedikleri için mi bu dönüşümü bir fırsat olarak mı görüyorlar? Bu noktada akla şöyle bir soru geliyor. Sizce Gregor fiziksel olarak dönüşmeden önce toplumun gözünde bir böcek miydi? Yani toplum ya da ailesi onu zaten bir böcek gibi işlevsel olduğunu sürece değer veren bir varlık olarak mı görüyor? Yorumlarınızı merak ediyorum. Lütfen paylaşın. Buraya kadar gelmişken karakterleri de analiz etmeden geçmeyelim. Gregor oldukça fedakar ve çalışkan bir karakter. Ailesinin geçimini sağlamak için kendi ihtiyaçlarını ve isteklerini ikinci plana atmış biri. Duygusal olarak içine kapanık ve pasif bir yapısı var. Kendi memnuniyetsizliğini ya da arzularını dile getirmekten zorlanıyor. Böceğe dönüşmesinden sonra bile ailesine yük olmaktan endişe ediyor. Bu da onun ne kadar özverili olduğunu gösteriyor. Ancak bu durum aynı zamanda ne kadar yalnız ve çaresiz olduğunu da gözler önüne seriyor. Greta Samsa. Greta başlarda şefkatli ve yardımsever bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Abisine karşı güçlü bir bağlılık ve dönüşümün ilk evrelerinde Gregor'a büyük bir özveriyle bakıyor. Ancak zamanla sabırsız ve bencil yanları ortaya çıkıyor. Abisinin yük haline geldiği düşüncesi onun karakterindeki değişimi hızlandırıyor. Kısacası Greta hem merhametli hem de kendini düşünen bir karakter olarak iki yönlü bir gelişim sergiliyor. Bay Samsa, Gregor'un babası otoriter ve sert bir karakter. Eskiden güçsüz ve tembel bir hali varken Gregor'un dönüşümünden sonra bir tür uyanış yaşıyor ve otoritesini geri kazanıyor. Bencil ve öfkeli bir yapısı var. Gregor'a karşı sabırsız ve düşmanca davranıyor. Oğlunun böcek formunda olmasını ailesinin yeniden güçlenmesi için bir fırsat olarak görüyor. Bayan Samsa, anne hassas ve duygusal bir yapıya sahip. Gregor'a olan sevgisi hala var. Ama bu sevgiyi dönüşüm karşısında nasıl ifade edeceğini bilemiyor. Zayıf ve kırılgan olduğu için oğlunun yeni haliyle yüzleşmekte zorlanıyor.
Annelik içgüdüsüyle hareket etse de bu zor durumda genellikle pasif kalmayı tercih ediyor. Hizmetçi kadın cesur ve doğrudan bir karakter. Gregor'un dönüşümünü olağan dışı bir durum olarak görmüyor ve görevini yerine getirmeye devam ediyor. Diğer karakterlerin aksine Gregor'a korku ve tiksintiyle yaklaşmıyor. Bu da onun pragmatik ve açık görüşlü bir yapıya sahip olduğunu gösteriyor. Her bir karakterin özellikleri Gregor'un dönüşüm sürecine nasıl bir tepki verdiklerini ve hikayenin temasını nasıl desteklediklerini şekillendiriyor. Franz Kafka'nın yarattığı dünya genellikle Kafkaesk olarak tanımlanır. Bu onun karakterlerinin çaresizce bürokrasi, toplum ve anlam arayışı karşısında sıkışıp kaldığı bir dünya. Dönüşüm de bu Kafkaesk dünyasının en net örneklerinden biri. Gregor'un başına gelen dönüşüm sadece fiziksel değil, aynı zamanda onun toplumdaki yerini, ailesindeki rolünü ve insanlığını sorgulayan bir dönüşüm. Bu da bize şu soruyu sorduruyor. Biz çevremiz tarafından nasıl tanımlanıyoruz ve bu tanımlamalar ne kadar kırılgan? Kafka varoluşsal kaygıları derinlemesine inceleyen bir yazar. Dönüşüm ise bu kaygıların en somut örneklerinden biri. Gregor'un başına gelen bu olay onun birey olarak ne kadar yalnız ve çaresiz olduğunu gösteriyor. Kafka, modern insan toplumunda ne kadar yalnız ve değersiz hissettiğini bizlere çok güçlü bir şekilde hissettiriyor. Kafka'nın Dönüşüm eseri yalnızca bir adamın fiziksel bir böceğe dönüşmesini anlatan bir hikaye değil. Bu eser bireyin toplum ve aile içindeki yaşadığı baskıları, yabancılaşmayı ve varoluşsal kaygıları derinlemesine ele alan bir başyapıt. Kafka'nın benzersiz üslubu ve sembolizmi bizlere insan olmanın ne anlama geldiğini sorgulatıyor. Gregor Samsa'nın öyküsü aslında hepimizin öyküsü olabilir. Çünkü hepimiz bir noktada kendi içimizde dönüşümlerde yaşıyoruz. Evet arkadaşlar, Franz Kafka'nın Dönüşüm üzerine sohbetimiz burada sona eriyor. Umarım bu eser üzerine yeni bakış açıları kazanmışsınızdır. Eğer kitabı okuduysanız ya da üzerinde farklı düşünceleriniz varsa yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.